Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 58. bölümünde Karekök Yayınları TYT Geometri Soru Bankası'ndan bir paralelkenar sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD paralel kenarı biçimindeki bir kağıt şekildeki gibi BD köşegeni boyunca katlanıyor. BDC üssü açısı eşittir 40 derece ve EBC üssü açısı eşittir 20 derece olduğuna göre BAD açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi katlama sorularında bildiğiniz üzere bakın buradaki BDC üçgeni BD üzerine katlanınca C noktası C üssüne geldiğine göre buradaki BD gördüğünüz gibi açıortay olmuş oluyor. Yani burası gördüğünüz gibi 40 derece ise bu yanındaki açı da yani BDC açısı da yine 40 derece olmalı. Aynı zamanda buradaki gördüğünüz DC uzunluğuyla DC üssü uzunluğu aynıdır katlamadan dolayı. Yine benzer şekilde buradaki BC uzunluğuyla da buradaki BC üssü uzunluğu yine birbirine eşittir. Yine aynı nedenden dolayı BD açıortaysa bakın burası da yine birbirine eşit olması gerekiyor. Yani DBC açısıyla da DBC üssü açısı da eşit olmalı. Şimdi bunları anladıktan sonra gördüğünüz gibi burada bir Z kuralı fark edeceğiz. O Z kuralı da şu şekilde, bakın takip edersek şuradaki çizgiler üzerinde bir Z kuralı var. Buradaki Z kuralına göre buradaki açı 40 derece ise bakın Z kuralından burası da yine 40 derece olmuş oluyor. Şimdi bu 40 dereceyi bulduktan sonra bakın buranın tamamı 60 derece olmuş oldu. BD açıortay olacaktı. BC açıortaysa BD buraya gördüğünüz gibi 60 derece kalmış oluyor. Bu üçgende iç açılar toplamına bakarsanız 60, 40 daha 100. Gördüğünüz gibi şuradaki açıya yani C köşesine 80 derece kalmış oluyor. Paralel kenarda karşılıklı köşedeki açılar birbirine eşit olacağına göre C köşesi 80 derece ise buradaki A köşesi de yine 80 derece olmuş olur. Zaten soruda bize BAD açısını yani burayı sorduğu için cevabımız 80 derece gelmiş olur. Cevabımız da yine E seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.